Evet, hareketli, hareketli. Yaklaş, yaklaş. Evet, aç, oyunu aç. Evet, güzel. Evet, çık. Evet, çık. Vurmasını beklemeden çık. Burada çık. Top nerede? Top nerede? Top nerede Miraç? Arkadan. Evet, çık. Evet, düdükle birlikte. Evet, bravo. Aferin. Evet. O nasıl top atma? O nasıl top atma? Oğlum şu topu vurmaktan korkmayın ileri ya. Haydi. Topu nereye atıyorsun İsmail? Oğlum kenardan atsana topu. At. Evet, çık. Doğukan çık. Bakma Doğukan. Evet, yetiş. Yetiş, yetiş. Geliyorsun arkaya.
Onur değiş Onur. Onur. Karşıya. Devam sırada. Haydi ortaları sırayla. O nasıl pas? O nasıl pas? Atalay. Oğlum o topu 50 defa aldılar oradan. Biraz sert atın şunu ya hadi. Miraç çık. Evet sert. Geç yere geç. Koş. Arkaya. Evet. Hızlı atın şu topu hızlı. Arkasından, arkasından. Evet geç yere. Geç gol atacaksın. Evet. Evet geç. Arkaya. Çapraz koşu yap. Arkaya şimdi arkaya. O nasıl ortaya? Onur. Devam. Bravo. Gol. Haydi. Evet devam. Haydi pozisyon al. Evet. Kaçta? 3'te 0 mı? Evet bravo. Evet hareket çizgiye doğru devam. Haydi. Yine aynı yerdesiniz. Dikkat ediyor musunuz? Devam devam. Kenarlara gidin. Köşelere gidin. Haydi. Evet sürekli harekette. Boş durmayın. Sabit durmayın. Anlaşmanız lazım. Haydi anlaşmanız lazım. Hadi. Evet güzel güzel. Herkes topa değsin. Haydi.